Key itemle devam ediyoruz arkadaşlar. Hem de Secret Boss savaşımız var. İkinci chapter Yellow Wind Ridge. Onun ilk bölümünün Sungate Village'in ikinci tapınağındayız. Valley of Despair. İkinci tapınak burası. Buradan şuraya devam ediyoruz. Şurada bir iki eleman var. Önce onları indirmem lazım. Arkada okçu var. Okçuyu sonrasında indirmeseniz de olur. Tercih sizin. Buradan içeri girdiğinizde şu solda bir boss savaşınız oluyor arkadaşlar burada. Şu altta. Boss savaşını yaptıktan sonra, yani bu alanda boss savaşınız oluyor. Boss savaşını yaptıktan sonra şu duvara özellik olarak şu R iki, L ikideki özellik olarak, ruh olarak daha doğrusu şu arkadaşı alıyorsunuz. Wandering White. Bunu seçtiğinizde duvarın dibine gelip R iki L iki dediğinizde kafayı koyup burayı kırıyorsunuz arkadaşlar. Sonra da içeri giriyorsunuz. Boss savaşımızı yapalım. Eğer şeyse, e, portresi varsa portremizi ekleriz. Yoksa key item'i göstermiş oluruz. Savaşın başını ve sonunu. Neredesin? Hazine burada da. Almamıza izin verecek mi key item'i? Bunun içinde mi yoksa key item onun içinde mi?
Their minds yearn to ascend,
Loong Scales key item. Buradan bulabilirsiniz. Lokasyonu böyle. Ben boss'tan düşer diye düşündüm.
yet fame still holds sway.
Hatta boss'u hiç kayıt altına almayalım.
Their glory fades through time.
Lokasyonu burada. Boss'u da kendiniz gelip görüp dövebilirsiniz.
In tombs.